Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Mayıs ayı aylık burç yorumunuza bakalım. Mayıs ayı sizin ayınız ve oldukça önemli bir ay sevgili boğalar. Hem kazançlarla ilgili hem de ilişkilerle ilgili e, önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kararlar alabilirsiniz. Bitişler ve tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Sevgili boğalar, eski dönemleri kapatıp yeni şeylere yönelmek istiyorsunuz. Ancak içinizde bir tedirginlik de yani yok değil. Güvenli alanınızdan çıkmak, yeni atılımlar yapmak zor geliyor olabilir size. Ancak kendinizi geliştirmek için eyleme de geçmeniz gerekiyor. Sahip olduklarınızı korumalı ve biraz da esnek olmaya çalışmalısınız. Sizin burcunuzda gerçekleşen yeni ay şanslı bir dönem geçirmenizi sağlayacak. Umudunuzu kaybettiğiniz konularda tekrardan şans size doğru dönecektir. Hayatınızda yeniliklere yer açmak için daha güzel bir zaman dilimi olamaz. Dilek tutmayı unutmayın. Zira gerçekleşebilir. Maddi konulara ağırlık verebilir. Kredi başvurularınız, borçlarınızla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Miras konunuz varsa bu durumda tekrardan gündeminize gelebilir. Hayattaki amacınızı sorgularken buna giden yolda nelerle karşılaşacağınızı bileceğiniz bir dönemdesiniz. Ani kararlar almamaya, üzerinde iyi düşünülmüş ve gerçeklik payı hesaplanmış işlerle ilgilenmeye özen göstermenizde fayda var. on Mayıs'ta Merkür sizin burcunuzda seyahatine başlıyor. Ayrıca Güneş'in de desteği arkanızda, kişisel konularda gündeminizde dış dünyayla olan iletişimin ağır ancak uyumlu bir e, yumuşak etkisi olabilir. Evinizin, kariyerinizin ve ilişkilerinizin değerini her zamankinden daha çok düşünmeye başlayabilir ve hayatınızın genel dinamiklerini yeniden düzenlemek isteyebilirsiniz. Kendinize daha çok vakit ayırarak güvende hissettirecek girişimlerde de bulunabilir, keyif alacağınız aktivitelere öncelik verebilirsiniz. on iki Mayıs'ta karşıt burcunuz Akrep'te gerçekleşecek olan e, Dolunay sizi e, ilişkilerinizle ilgili konularda etkileyebilir. Evlilik kararı alabilir, devam eden ilişkiniz varsa onu gözden geçirebilirsiniz. İlişkilerde güven krizlerine karşı da dikkatli olun. Duygusal veya maddi işbirliklerinizde geleceği belirleyecek kararlar almanız gerekebilir.
Bu bağları kurmak istediğiniz kişilerin sizi hayal kırıklığına uğratmasından endişe edebilir veya ilişkilerinizde kaybetme korkusu yaşayabilirsiniz. Kendinizi iyi hissetmek, güçlü olmak, ileriye dönük hedeflerinizi gerçekleştirmek için yol arkadaşlıkları kurmak, bağlar oluşturmak, anlaşmak ve uzlaşmak zamanı. Her şeyin tam sizin istediğiniz gibi olmasına diretmekten de vazgeçin. yirmi Mayıs itibariyle Güneş sizin burcunuzdan ayrılıp İkizler Burcu'nda seyahatine başlıyor. Güneş parahanenizi aydınlatıyor. Sevgili boğalar, yeni kazanç fırsatları, manevi değerlerinizi öne çıkartacak gelişmeler yaşamanız mümkün. Yeteneklerinizin farkına varacaksınız ve buna odaklanacaksınız. Maddi açıdan sizi olumsuz etkileyen durumlar varsa bunları düzeltmek için çabalayacaksınız. Farkındalığınız artacak. Maddi açıdan zorluk yaşıyorsanız sevgili boğalar, kendinizi çaresiz hissettiğiniz bir anda karşınıza ekstra para getirecek olan güzel bir iş fırsatı çıkabilir. Kendinizi maddi konularda kaynaklarınızı, sahip olduklarınızı daha iyi değerlendirme, iş ve para konularında motive hissedebilirsiniz. Sevgili boğa kadınları, Güneşin sizin burcunuzda parladığı bu ay hayatınızda hem duygusal hem zihinsel anlamda yenilenme zamanı. Kendinizi daha görünür, daha kararlı ve merkezde hissedeceğiniz bu dönemde kalbinizin rehberliğine de güvenebilirsiniz. Ayın başında aşk, hayal gücü ve derinlik, bu da Venüs'ün Neptün kavuşumundan kaynaklanıyor. Sosyal çevrenizden biriyle duygusal yakınlaşma ya da platonik bir bağın derinleşmesini gündeminize getirebilir. Bu enerji yeni romantik hayallere sizi sürükleyebilir ama ayaklarınızı yere sağlam basmayı da unutmayın. altı Mayıs'ta Venüs-Plüto uyumu ilişkilerde daha derin, tutkulu ve dönüştürücü bir deneyim sunuyor size. Gerçekten bağ kurduğunuz kişilere de yöneleceksiniz. on iki Mayıs'taki Akrep Dolunay'ıyla ilgili de e, karşıt burcunuzda gerçekleşen bir dolunay ve size ilişkilerde neyi hak ediyorsun sorusunu sorduracak. Mevcut ilişkinizde dengeyi kurmak, fazlasıyla fedakarlık yaptığınız bir durumu fark etmeniz mümkün. Yalnız bir boğaysanız bu dönem artık ne istemediğinizi net bir şekilde görebileceksiniz.
on yedi Mayıs'ta Güneş-Uranüs kavuşumu sizi alışılmış kalıpların dışına çıkarmaya davet ediyor. Belki bir seyahat planı, belki beklenmedik bir teklif. Buna hazır mısınız? yirmi Mayıs'tan itibaren de Güneş İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte maddi konulara ve özdeğere odaklanıyorsunuz. Bu dönem hem kalbinizi hem de bütçenizi dengeleme zamanı. yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç'ta, e, Koç burcuna geçmesiyle birlikte de Satürn'ün e, iç dünyanızda daha e, yapılandırıcı bir enerji doğacak. Bu enerji eski korkularınızın dönüştürmesini ve sezgilerinize daha çok güvenmenizi destekleyecek. yirmi yedi Mayıs'ta yeni ay ve değerlerinizi yeniden tanımlayacaksınız. İkizler Burcu'ndaki yeni ay hayatınıza yeni kazanç yolları, farklı düşünce tarzları veya kendinize verdiğiniz değeri artıracak gelişmeleri taşıyabilir. Kendinize yatırım yapma zamanı sevgili boğalar. Evet boğa kadınları, bu ay hem kalbinizi hem zihninizi duymanız gereken özel bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyin garantide olmasını istemeniz doğal ama bazen belirsizlik, büyümenin habercisi de olabilir. Kendi değerinizi hatırlayın, değişime direnç gösterme ve ilişkilerinizde sizi desteklemeyen kalıpları da geride bırakın. Evet, Mayıs ayı mottonuz sevgili boğalar, değerinizi biliyorsunuz, kalbinizi duyuyorsunuz ve hayatınızı iç huzurla yeniden şekillendiriyorsunuz. Gökyüzü diyor ki sizin için güvende hissetmek için dışarıya değil içsel sağlamlığa yönelin.
Unutmayın sevgili boğalar, bu ay sizin ayınız.
Kendinize izin verin çünkü bu ışığı çoktan hak ettiniz. Kalbinizi açın, sınırlarınızı fark edin, kendi değerlerinizi onurlandırın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, keyifli bir Mayıs ayı geçirmenizi diliyorum.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.